Hepinize iyi geceler diyorum. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. Muhteşem bir galibiyet. Hepimizi tekrar şampiyonluk havasına sokan, son haftalardaki o kara bulutları üzerimizden dağıtan, öyle söyleyeyim. Çünkü Galatasaray'ın biliyorsunuz geçtiğimiz haftası biraz sancılı, işte hakem yapılan hakem operasyonları, özellikle Türkiye Kupası'ndan elenmesi, Türkiye Kupası'nın çalınması diyorum ben ısrarla. Galatasaray'ın moralini, Galatasaraylı oyuncuların moralini bir hayli bozmuştu. Buna bir reaksiyon vermeleri gerekiyordu. Ligde tekrar şampiyonluk yolunda en güçlü takım olduklarını hatırlatmaları gerekiyordu. Dün bahsetmiştik. Allah mahcup etmedi. Galatasaray da bizi utandırmadı. Ee, isteyenler dünkü yayını izleyebilirler. Özellikle maç için şu ifadeleri kullanmıştım. Okan Buruk'a naçizane Antalyaspor maçını izlemesini Kayserispor'un tavsiye etmiştim ki o maçta deplasmanda yine dört sıfır yenilmişti e, Kayserispor. Çağdaş Atan'la birlikte önde bas, baskı kurmak isteyen, buraya puan veya puanlar almak için gelmek e, durumunda olan bir Kayserispor'dan bahsetmiştim ama erken bir golle kırılgan bir takım olduğunu, çok gol attıklarını ama çok da gol yediklerinden bahsetmiştim. İşte bunu Galatasaray gerçekleştirebilirse çok rahat bir maç olabilir. Hatta çok değişik bir gece yaşayabiliriz. Farklı da kazanabiliriz demiştim. Allah mahcup etmedi. Galatasaray mahcup etmedi. Okan Buruk mahcup etmedi ve en önemlisi ben sizlere <laughs> karşı çok şükür mahcup olmadım. Yani bu bir kahinlik veya başka bir şey değil. Bu tamamen içsel, Galatasaray'ı çok iyi tanımanın, yıllardır takip etmenin ve gerçekten e, rakipleri de analiz ettiğinizde e, ufak tefek nüanslarla görebileceğiniz şeyler. Öyle çok büyük bir şey değil ama en azından bir başka tavsiyede daha bulunmuştum size. Galatasaray bu maçı kazandıktan sonra çayınızı kahvenizi elinize alın ve yarın, ertesi gün şöyle Fenerbahçe, işte Ankaragücü, Trabzon, Beşiktaş maçlarını şöyle çayınızı kahvenizi elinize alarak rahat rahat şöyle yaslanıp koltuğunuza, evinizde, iş yerinizde, artık neredeyseniz rahat rahat stres yapmadan izleyin. Onların nasıl strese girdiğini, nasıl ellerinin ayaklarının birbirine dolaşacağını bir kehanette daha e, yani işin lafı, e, bu tabii latifesi bulunmuştum dün. Dedim ki bu maçı Galatasaray kazanırsa içimden de rahat kazanacak farklı bir gece olabilir demiştim. Ondan sonra da bakalım ikinci tahminlerim tutacak mı? Onu da eğer yarın tutarsa yine kısa videolar şeklinde Twitter'dan paylaşırız. Ben artık puan kaybetmelerini bekliyorum. Bu saatten sonra onlar strese girecek. Haftaya iyi başlarsanız rakiplerinizi strese sokarsınız. İşte Galatasaray bunu sağladı. Şimdi hafta sonu Galatasaraylılar için keyifli geçecek. Fenerbahçeliler, Beşiktaşlar içinse stres dolu bir hafta sonu olacak. Çünkü karşılarında dimdik kaya gibi önüne gelene işte altı yedi atmaya devam eden Galatasaray var. Dünya Kupası'ndan önceki Galatasaray'a tekrar döndük çok şükür.
Depremden önceki Galatasaray birazcık işte Dünya Kupası sonrası yine e, soru işaretleri bırakıyordu. Ama Galatasaray tekrar o Dünya Kupası öncesi havasına, tekrar o şampiyonluk havasına döndü. Zaten bu serilerin sonu şampiyonluk demiştik. Masa başı oyunları olmazsa. Ya arkadaşımız yazıyor sekiz dokuz atmalıydık diye. Yani olabilirdi tabii ki. Yani Zaniolo kolayını kaçırıyor, zorunu atıyor. Ne muhteşem bir goldü yani. Böyle bir gol uzun süredir işte Fenerbahçe en son Kadıköy'de, şimdi nankörlük de yapmayalım Icardi'ye. Benzer güzellikte bir golü Fenerbahçe'ye atmıştı. Yine sol ayak, bu kez Zaniolo, yani muhteşem akan oyunda o topa öylesine bir vuruş. Yani Kerem'in golü mü güzel, onunki mi güzel, hangisine güzel desek diğerine haksızlık olur. Ama gerçekten muhteşem goller. E, Icardi'nin üç gol birden atıp hat-trick yapması, Galatasaray'daki ilk hat-trick'ini yapıp e, futbol topunu alıp evine götürmesi de ayrı bir güzellik. E, neresinden bakarsanız bakın, yine dün Rashica hakkında birkaç cümle sarf etmiştim. Artık onlardan bahsetmiyorum. Rashica'nın öneminden bahsetmiştim ki Zaniolo'nun da ikinci yarıda oyuna girdikten sonraki katkısından yine bahsetmiştik. Dün ne düşündüysek açıkçası e, hepsi bir bir bu akşam oyunda gerçekleşti. Öyle zannediyorum ki Okan Buruk da aynı şeyleri gerçekleş e, düşünmüştü. Onun da istedikleri oldu. Galatasaray yine yayın başlığında bahsettiğim gibi şampiyon gibi oynamalıydı. Şampiyon gibi oynadı ve şampiyon gibi kazandı. Yani dosta güven, düşmana korku veren bir oyun oynadı Galatasaray. Hak etti. Farklı galibiyeti hak etmişti. E, hak ettiği de farklı galibiyeti aldı. Şampiyonluk coşkusunu da bize tekrar iliklerimize kadar hissettirdi. Yani biz tekrar şöyle dolaba bakıp üç dört senedir orada bekleyen bayrağa şöyle bir bakıp e, ufak ufak dolaptan çıkarma şampiyonluk geldiğinde, belki sezon bitmeden önce inşallah yine balkonda, balkon yayınımızda canlı yayın eşliğinde asacağız. Hep birlikte şampiyonluk bayrağını balkonumuza asarak dalgalandıracağız. Ee, İnşallah o günlerin şimdiden hayalini kuruyorum. Allah söyletti. İnşallah o olur. Çok büyük bir aksilik olmazsa, yani Galatasaray'ı artık masa başında yönetim göğüs gerip de Galatasaray'ın haklarını savunup e, en iyi şekilde devam ederse Galatasaray'ı bu oyunla kimse durduramaz. Bakın yayın donar, internet izin vermez. Benim konuşmalarım yine size gelir, görüntü gelmez, geç gelir ama Galatasaray'ı kimse donduramaz ve durduramaz. Benim yayın durur ama Galatasaray durmaz. Galatasaray böyle oynasın, canımızı yesin. Yani biz böyle oynadığı zaman ayrı bir coşkuyla, ayrı bir... Hep bizi böyle sinirli görmeye alışık olanlar, on binlerce gelip izleyenler coşkulu yayınlarda yalnız bıraktılar ama geleceksiniz. Geleceksiniz, bu haftadan sonra şampiyonluk coşkusunu yaşamaya geleceksiniz bu kanala. İzlemeye, izleyenler izlemeyenlere anlatacak. Burada gerçekten Galatasaray'ın e, yürekten sevildiğini, Galatasaray'ın kazandığında burada yüzlerin güldüğünü, Galatasaray kaybettiğinde zaten dünyamız başımıza yıkılıyor, her şey ters oluyor. Ama Galatasaray size yine yansıtmaya çalışacağım. Allah'ın izniyle de sezon sonuna doğru, sezon sonundan önce hatta şampiyonluk coşkunu, coşkusunu burada hep birlikte yaşayacağız inşallah.
Beklediğimiz kadro çıktı ama ben tahtaya dönmek istiyorum. Çünkü tahtada size bazı hesaplamalar yapmıştım. Demiştim ki yirmi üç puan hedef, seksen altı puan bizi şampiyonluğa ulaştırır. Kalan dokuz haftada iki tane fire olabilecek hafta bekliyorum demiştim. iki iki dört puan kaybedebilir ve Kayserispor maçına gördüğünüz üzere üç puanla başlamıştım. Tahminimi Allah utandırmadı. İlk üç puanımızı dokuz haftalık periyotta aldık. Bu yuvarlakları inşallah sezon sonuna kadar hedeflediğimiz puanları aldıkça buraya işaretlemeye devam edeceğiz. Ve hemen kafamızı önümüzdeki maça çevireceğiz. Bu gece sevineceğiz. Bu geceden sonra rehavete kapılmayacağız ve Alanya deplasmanını düşünmeye başlayacağız. Çünkü orada da bakın üç puanlık bir hedef koymuştum. O üç puanı da almak lazım. Yeni bir seri yakalamak lazım. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemek, rakipleri titretmek için, onların moralini bozmak için bu hedeflediğimiz üç puanları üç, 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 dokuz puanı bir kere Beşiktaş maçına kadar mutlaka şu üç maçtan kazanmamız lazım. Galatasaray'ın kazanması lazım. Ondan sonra inanın bana işler öyle bir kolay olacak ki Beşiktaş'ta oynandık, oynanan maçtan sonra yenemezsen yenilme demiştik o maça da. İnşallah Galatasaray tabii ki kazanmak için sahaya çıkacak. Ama bu dört maçtan on puan kazanması halinde Galatasaray'ın şampiyonluğun şampisi tamamlanmış olacak. Ondan sonra korkmayın. Kalan haftalarda ondan sonra korkacak bir şey yok. Endişelenecek bir şey yok. Çünkü ilk dört haftada alınacak on puan şampiyonluk kilidini çözecek bana göre. Rakipler de birer birer puan kaybedecek bana göre bu haftalarda. Özellikle bu hafta bekliyorum. Tekrar altını çiziyorum. Bu altı sıfırlık galibiyet birilerinin öyle bir moralini, öyle bir ayarını bozacak ki yarın bakacaksınız, inşallah göreceksiniz. Ben yine inşallah utanmam sizlere karşı. Allah utandırmasın. Ee, ondan sonra da pazar günü devam edecek. Ama Galatasaray hedeflediği üç puanı bugün aldı. Önemli olan bu. Biz kendi işimize bakalım. Fazla da rakiplerin maçlarına takmayalım kafaya. Kendi işimizi yaptıktan sonra Allah'ın izniyle zaten Galatasaray'ı kimse durduramayacak. Ne hakemler, ne M H K, ne federasyon, ne algıcı gazeteciler, ne algıcı e, tipler, öyle söyleyeyim, sözde gazeteciler, e, ne karşı kıyıdaki şampiyon olacak. Eğer böyle oynarsa, böyle oynamaya devam ederse, şampiyonluk coşkusunu bu şekilde yaşamaya ve yaşatmaya devam ederse, bize onu gösterirse en az rakibi kadar koşar, en az rakibi kadar mücadele eder. Özellikle Ali Sami Yen'de bu muhteşem taraftarın desteğiyle Galatasaray'ı durdurabilecek takım görmüyorum. Ee, özellikle dün bahsetmiştim Galatasaray'ın Kayseri, Karagümrük, Başakşehir, Sivas ve Fenerbahçe kendi evinde oynayacağı bu maçların hepsinde kazanmaması için hiçbir neden yok. Zaten böyle giderse Fenerbahçe maçında Galatasaray sahaya şampiyon olarak çıkar. Yani çok açık söylüyorum. Böyle bu oyunla, bu coşkuyla, bu istekle oyuncular, çünkü ben şunu da gördüm bugün. Biz şampiyon olacağız diyorlar.
Kenetlenmişler. Şampiyonluk coşkusunu taraftara da yansıttılar. Bunu zaten e, oyun başlar başlamaz hissettik. Evet, kaza bir golü olabilirdi. Galatasaray yenik duruma da düşebilirdi. Ama inanın bana Galatasaray bugün o coşkuyla, o istekle yenik duruma düşseydi bile, geriye düşseydi bile maçı çevirecek heyecana ve isteğe sahipti. Güzel olan da buydu. İleride o dediğimiz işte e, Rashica, Kerem, Mertens, Icardi dörtlüsü e, ve arkalarındaki Torreira, Oliveira da iyi oynayınca Galatasaray'ın ofansif anlamda e, gol atamayacağı, zor, zora sokamayacağı, pozisyon bulamayacağı takım zaten yok. Ve savunmada tabii ki Nelson, Abdülkadir, e, e, Abdülkerim bir arada e, yine e, buluşunca geçtiğimiz haftalarda yaşanan sıkıntının da yaşanmadığını bu kez gördük. E, bugün oyuna sonradan gireniyle, yani tabii ki işte Gomis'le Icardi'nin yan yana olmadığını ben de farkındayım. Mert e, Twitter'dan herhalde Mert kardeşimiz yazmıştı, bir mesaj okudum son anda. Ben de farkındayım. Belki o dakikada Yunus girse biraz daha değişiklik e, farklı yapılabilir. Ama Okan Buruk dengeleri de gözeterek e, ilerliyor. Dengeleri de gözetmek durumunda. Bir yerden Icardi'yi coştururken diğer yandan onu zor maçlarda e, yalnız bırakmayan, takımı zaman zaman attığı gollerle sezon başında hatırlayın sırtlayan Gomis'i de e, küstürmeden, onun da hakkını vererek, onu da bu başarıya ortak ederek, yani ben ikinizi de oynatırım diyerek, risk beş sıfırdan sonra alınır kardeşim. Alınmaz diye bir şey yok. Onu da hakkını teslim ederek, e, Gomis'in de emeklerini e, teslim ederek ikisini bir arada denedi. Bana göre de bu kadar olur. Yani bunlar olabilecek hadiseler. Çok da kafaya takmamak lazım. İşte oyuna sonradan Mata'yı alıyor. E, diğer oyuncularını e, ya, e, Dubois'ı alıyor. Yani kimseyi küstürmeden dengeleri de e, takım halinde sadece on bir kişiyle şampiyon olunmayacağını göstererek onlara, oynayanıyla oynamayanıyla, as kadrosuyla yedekleriyle birlikte bütün takıma o şampiyonluk coşkusunu, o aidiyet duygusunu veriyor Okan Buruk. Bu Okan Buruk'u bence e, teknik direktör olarak çok yücelten, çok büyüten bir e, anlayış. Çünkü kendisi de zamanında yıldız oyuncuydu. Yedek kaldı zaman zaman. Onun da kırgınlıkları oldu, onun da küstüğü anlar oldu. Kendi yaşadıklarını kendi takımındaki yıldız oyunculara yaşatmıyor, emektar oyunculara yaşatmıyor. Bu bence saygı duyulacak bir hamle. Yani hamle. Oyuncu da saygı duyar böyle bir teknik direktöre. Yani ben Gomis'in yerinde olsam ne yapmak istediğini anlarım Okan Buruk'un. Onu da e, bu e, şampiyonluk coşkusunun içinde tutmaya çalışıyor. O nedenle Okan Buruk'un böyle çok da bu maçtaki değişikliklerine kafayı takacak bir durum yok. Buradaki kişisel, bireysel performansların çıkması, Icardi'nin işte üç gol atarak moral bulması, Zaniolo'nun oyuna girdikten sonraki muhteşem golü, katkısı, bunların hepsi işte Rashica'nın yine ilk yarıdaki iyi bana göre oyunu attığı gol, Kerem'in attığı golle kendini bulması, yani bunlar güzel şeyler. Hepsi e, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki o tuğlaları birer birer döşemesine neden oluyor. Ve açıkçası e, bizi de mest ediyor. Galatasaray böyle oynayınca hepimiz e, daha da bir coşkulu, daha da bir ateşli, daha da bir istekli yayın da ben de yapıyorum. Sizler de eminim seyrediyorsunuz. Maçları da öyle seyrediyorsunuz. Ben Allah'ın izniyle bunun bozulmayacağını ve sezon sonuna kadar dediğim etkenler, hep diyorum ya işte yönetimin iki tane yapacağı şey var. Bir, oyuncuların parasını zamanında ödemek. İki, Galatasaray masa başı oyunlarına kurban vermemek. Bunlar da sağlanırsa Okan Buruk ve öğrencilerinin bu işi bitireceğini düşünüyorum. İnternet beni bitiriyor ama Galatasaray'da rakiplerini bitiriyor. Ee, sizlerin bir iki tane sorusu varsa ben de yayını öyle bitireyim. Çok da e, uzatmayayım, sizleri de sıkmayayım. Aslında daha çok yayın yapmak istiyorum ama bu internet bazen beni böyle zorluyor. E, dediğim gibi yarın hafta sonu çayınızı kahvenizi elinize alın. İftardan şöyle sonra yaslanın. Rakiplerin maçlarını stressiz izleyin. Biz kazandıkça onlar strese girecek. Galatasaray ne yaptı bugün? Puanını altmış altıya yükseltti ve şu anda tabelada Fenerbahçe tekrar dokuz puanı, Beşiktaş'ta tekrar on bir puanı gördü. İşte psikolojik üstünlük tam olarak budur. Ee, bu üstünlüğü devam ettirdiğiniz sürece şampiyonluk daha da size yakınlaşacaktır. İnşallah biz de her hafta böyle analizlerle, böyle isabetli analizlerle karşınıza çıkarak, inşallah mahcup olmayarak e, bu şampiyonluk yolunda sizlere e, ne diyelim yoldaşlık etmeye çalışacağız. E, Oğuz demiş ki Erhan abi aslında internetin iyi ama bir telefonda bir sıkıntı var. Ne yapalım, bizimki işte böyle. Biz böyle birazcık telefonla falan filan yayın yapıyoruz. İnşallah telefonun modelini bu yaz düzeltebilirsek, ilerletebilirsek belki daha kaliteli yayınlar, daha güzel yayınlar yapma imkanımız olabilir. Diyorum ya, önemli olan kanalın interneti <laughs> falan da değil şu anda. Anlattıklarıma lütfen konsantre olmaya çalışın. Murat Esen çok teşekkür ediyorum. yirmi yedi yıllık, yirmi yedi yıllık tecrübe yine yanılmadı demiş. Allah mahcup etmedi. Gerçekten Allah söyletti dün. Yani içimden öyle geçti. Galatasaray'ın farklı kazanabileceğini, değişik bir gece olabileceğini düşünmüştüm. Tam da tahmin ettiği gibi oldu. E, taraftarı da buradan te- tebrik ediyorum. Gerçekten muhteşem bir destek verdiler. Ali Sami Yen'i dolduran o aslan yüreklere buradan teşekkür ediyorum. Reha Çobanoğlu, çocukların durumu nasıl, burs konusu, ellerinizden öperler. Ee, Yiğit çok şükür e, Avrupa'dan ve Amerika'dan kabuller aldı. Şu an düşünüyor, nereye gideceğini düşünüyor. Avrupa istiyor şu anda. Ee, gidince, kesin kararını verince inşallah size buradan onları da paylaşırız. Yağız da ellerinizden öper. O da okuluna gidiyor, geliyor. Her şey yolunda. Ee, ben çok çok teşekkür ediyorum. İsterseniz yarın akşam bir yayın daha yaparız. Şöyle rakiplerin maçlarından sonra bir genel durum değer. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi geceler diliyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. İnterneti beğenmediğinizi beğeni biliyorum. Geceler diliyorum. Hoşça kalın.